Ergenlik veyahut tıbbi manası anlamıyla puberte, kişinin fertil hale gelmesi demektir. Kız çocuklarında <clears throat> bu süreç 8 yaşla 13 yaş arasında, erkek çocuklarda ise 9 yaşla 14 yaş arasında gelişir. Bu gelişmede kız çocuklarındaki ilk bulgu çocuğun meme dokusunda ufak bir tomurcuklanma şeklinde memenin büyümesidir. Erkek çocuklarda ise ilk bulgu testislerde büyümeye başlamasıdır ve ondan sonra artık bütün sekonder seks karakterleri dediğimiz olaylar gelişir. Erken puberte veya erken ergenlik dendiği zaman kız çocuklarında 8 yaştan önce, erkek çocuklarda ise 9 yaşından önce bu olayların başlamasıdır. Bu durumda mutlaka bir <clears throat> endokrin merkezine gidilmesi ve gerekli olan tahlillerin yapılması ve önlemlerin alınması gerekir.